Beyaz Saray Ekonomi Danışmanı Kudlow, A B D yönetiminin ekonominin dört ile sekiz hafta içinde yeniden açılabileceğini düşündüğünü söyledi. Kudlow, "Başkan ekonomiyi olabildiğince erken açmak istiyor ve bunun planını yapıyoruz." dedi. A B D Başkanı Donald Trump, Kovid on dokuz salgınında Çin yanlısı davranmakla suçladığı Dünya Sağlık Örgütü'ne verdikleri fonları askıya almayı düşündüklerini duyurdu. Goldman Sachs, Türkiye ekonomisinin iki bin yirmi yılı için küçülme tahminini yüzde eksi sıfır nokta ikiden yüzde eksi beşe revize etti. Banka, bazı büyük sanayi şirketlerinin üretimi bir ya da iki hafta durduracaklarını ilan ettiğini ve bunun da imalat sektörüne geçici ancak doğrudan bir darbeyi işaret ettiğini kaydetti. Blackstone Group C E O'su Steve Schwarzman, neredeyse yirmi bir trilyon civarında bir gayri safi yurt içi hasılamız var ve biz muhtemelen bunun beş trilyon dolarlık kısmını kaybedeceğiz şeklinde görüş bildirdi. Gündemdeki gelişmeleri tartışabileceğimiz ve sorularınızı yanıtlayabileceğimiz on otuzdaki YouTube yayınımıza katılabilirsiniz. KLAS F X ailesi olarak iyi günler dileriz.